Allah rızası için Türkiye'm 7 Cumhurbaşkanı yardımcılı bir rejim yok dünyada. Yapmayın, gözünüzü seveyim. İntihar mı etmek istiyorsunuz siz ya? Bu ülkeyi parçalamak mı istiyorsunuz siz ya? 7 tane Cumhurbaşkanı yardımcısı olan bir rejim dünyada yok. Ben siyaseti ülke sevgisi için yapıyorum.
İşte ilk defa olacak ama Cem Bey, yani evet ben de hani
Yok öyle bir şey ya. O zaman 60 tane bakan yap, 2000 tane milletvekili yap. Ne?
Peki.
Şimdi bana birisi sosyal medyadan bir mesaj atmış. <laughs> Diyor ki gırgırına hadi biraz gülelim.
Hı hı.
CHP'nin 11 tane büyükşehir belediye başkanı var. 2 tanesi Cumhurbaşkanı yardımcısı olacakmış. 9 tanesi gönül koyuyor. Biz niye diyelim? Biz niye değiliz diye. <laughs>